iki bin on sekiz üç Haziran'da Fenerbahçe'nin başına geliyorsunuz. Önce Philip Cocu'yu getirip e, kısa sürede gönderiyorsunuz. Sonra Philip Cocu'nun yardımcısı Erwin Koeman geliyor. O da kısa bir süre sonra şut ve gol oluyor. Sonrasında e, Ersun Yanal e, vizyonumuza uygun birisi değil diyor deyip Ersun Yanal'ı getiriyorsunuz. Acun'la resim çektirtiyorsunuz. Ondan sonra Ersun Yanal'la e, sepetlemeyi görev sayıyorsunuz. Ersun Yanal gidiyor, Tahir Karapınar geliyor. Tahir Kınar, Karapınar gidiyor, e, Erol Bulut geliyor. Bunların hepsi başarısız. Erol Bulut Beşiktaş maçında son dakika Ozan Tufan'ın golüyle berabere kalınıyor. Ardından Erol e, Bulut gönderiliyor. Emre Belözoğlu Fenerbahçe'nin hocası oluyor. Bir e, Sivas maçında mağlup oldu diye Emre Belözoğlu'nu da gönderiyorsunuz. Sonrasında e, Portekizli dünya çapında bir hoca alacağım gibi bir açıklama yapıyorsunuz. Aldığınız hoca Fenerbahçe'yi tazminata mahkum ettiren Vitor Pereira. Aziz Yıldırım'la kavga ettirip edip e, Aziz Yıldırım'ın gönderdiği Vitor Pereira. Tamam, Vitor Pereira'ya e, yani tazminat yükünden kurtulmak için Vitor Pereira'yı getirmeniz bir derece normal karşılanabilir. Ama siz e, her hocayı başarısız gösterirseniz e, acaba ne, e, sürekli e, sizde hata var derler. Bütün hocalar başarısız olamaz ki. Sayayım tekrar. Philip Cocu, Erwin, Erwin Koeman, Ersun Yanal, Tahir Karapınar, <laughs> Tahir Karapınar, Emre Belözoğlu, Erol Bulut, e, Vitor Pereira. yedi tane hocanın hepsi mi başarısız? Bilmiyorum. Sorun bence başka yerde. Tamam, Vitor Pereira'yı ben de çok eleştiriyorum. Yaptığı hatalar var. Bugün mesela ben e, ben mesela onun yaptığı bazı futbolcu tercihlerini yapmazdım. Mesela e, Luiz Gustavo ile bugünkü maça başlamazdım. E, stoper ikili, ikilimi e, Kim Min-jae ve Attila Szalai'dan e, Szalai'yi birlikte kullanarak yapmazdım. Stoper ikilimi. E, mesela Serdar Aziz'i kullanırdım veya Sosa'yı kullanabilirdim. E, Pelkas'ı kullanabilirdim. Yani, yani yapabileceğim değişikliklerden bahsediyorum. Bazı kadro eksikleri var. Fenerbahçe'deki temel sıkıntı başkanın e, ve Ali Koç, Ali Koç'un yanlış futbolcu planlaması yapması. Vitor Pereira'nın eli kolu birbirine dolaşıyor arkadaşlar. Ya şimdi iki tane aynı tip adam Kim Min-jae ile Attila Szalai olmaz. Şimdi ben başka bir şey söyleyeyim size. iki bin on dört Dünya Kupası Brezilya e, Almanya'dan yedi tane yemiş. Hollanda'dan üç tane yemiş, perişan olmuş. Yani on tane gol yemiş. Kim ön liberosu Brezilya'nın? E, Luiz Gustavo. O Luiz Gustavo'yu kurtarıcı olarak e, Josef ve Gelson'u gönderip e, Luiz Gustavo'yu Fenerbahçe takımına getiriyorsunuz. Yani.
Ya olacak şey değil yani. Olacak şey değil. Luiz Gustavo otuz iki yaşında Fenerbahçe'ye geliyor. otuz altı yaşında Fenerbahçe'den gidecek. Ya üç yıl oldu Luiz Gustavo geleli. Henüz bir adam akıllı bir maçı yok. Yani bugün saçma sapan maçın başında e, yaptığı hatalı pas ve elli metreden Jose Figueiredo'nun attığı gol. Tabii burada e, sadece tamam hata yüzde yüz, yüzde yüz e, Gustavo'nun. Ama şimdi e, stoper olarak e, Attila Szalai oradaysa geriye değil Figueiredo'ya doğru koşacak. Çünkü Attila Szalai ağır. E, tıpkı Kim Min-jae gibi. İkisi de aynı tip stoper. İkisi de ağır oyuncular. Bu iki oyuncu yani o kadar ağırlar ki birbirlerine çarpıyorlar. Yani yenilen golleri Fenerbahçe'de bakın ikisinin arasında atılan toplar ikisi birbirine giriyor toplarda, pozisyonlarda. Dikkat edin. Bütün maçlara bakın Fenerbahçe Kim Min-jae ile Attila Szalai. Yani e, gideceğine önüne doğru, Figueiredo'ya doğru gideceğine geriye kalesine doğru gidiyor. Berke de önde yakalanıyor. Kaleci Berke. Ben, bence o da hatalı ama e, yani en az hatalı Berke e, pozisyonda. Yani bu gol Fenerbahçe takımının yiyeceği bir gol değil arkadaşlar. elli metreden Fenerbahçe takımı böyle bir salakça bir gol yemez. Fenerbahçe ya milyonların seviye şampiyonluk e, takımı bu. Şampiyonluğun vazgeçilmez takımı Fenerbahçe e, böyle Figueiredo'dan Brezilyalı Gaziantep'li Figueiredo'dan böyle saçma sapan bir gol yiyor. Yani e, Luiz Gustavo saçma sapan bir pas veriyor. Tamam. Burada hemfikiriz. Zaten onun gelmesi hata zaten. Onu söylüyorum. Onu söylüyorum. Onu söylediğim gibi. Yani e, iki futbolcu da, iki stoper de Fenerbahçe'nin sıkıntılı. Mesela Diko oyuna girdi. Noah Diko, e, Malili oyuncusu e, Gaziantep'in e, hemen geçti şeyi, Salah'ı. Szalai dönemiyor arkadaşlar. Koşamıyor, dönemiyor. Ya buna nasıl Chelsea talip ben anlamıyorum ki. Kim Min-jae nasıl dünya yıldızı ben bilmiyorum. Herhalde ben başka bir coğrafyada yaşıyorum. Bu kadar ağır, bu kadar e, Göztepe maçında hatalar yapmış. Geçen e, maçta hata, Frankfurt maçında hatalar yapmış. Kim Min-jae nasıl dünya starı ben anlamadım. Niye başka bir kulübe gidemedi peki Fenerbahçe'ye geldi? Bunları konuşun. Yani Szalai niye başka kulübe gidemedi? Şimdi e, Kıbrıs asıllı bir takımda oynadı. Yunan, Yunan takımında oynadı. Şimdi İngilizler e, bize mi gelirler bakarlar, oraya mı bakarlar? Bence oraya bakarlar. Niye Chelsea almadı orada e, Szalai'yi? <clears throat> Şimdi bunlara bakmak lazım. Tamam. Dediğim gibi Fenerbahçe'nin kadro yapısında ciddi sıkıntılar var. Yediği gol Fenerbahçe'nin skandal. Yediği gol skandal. İlk gol skandal. Sonrasında e, Osayi ile dengeyi sağladı. Osayi'nin pasında Mesut'la e, dengeyi sağladı Fenerbahçe. E, Caulker ve Kitsiou ağır kalınca e, Mesut güzel bir plaseyle kaleci Günay'ı avladı. E, Berke'nin bir kurtarışı var. Muhammed Demir'in vuruşunu kurtardı Berke. Günay da e, Serdar Dursun'un vuruşunu kurtardı. E, Gaziantep kalecisi Günay e, Serdar Dursun'un vuruşunu kurtardı ve e, Fenerbahçe takımı e, güzel bir gol attı Mesut'la. Osayi'nin güzel pasında E, gerçekten e, güzel bir gol attı Mesut. E, Attila Szalai'nin de bir kafa, arka direkte kafa vuruşu vardı. Yine Günay kurtarmıştı. E, Mesut'un golü görülmeye değerdi dedik. E, Fenerbahçe adına soyunma odasında takımlar e, bir birlik eşitli, e, eşitlikle gittiler. Berke'nin bir e, kurtarışı var. E, Mesut Özil'in kurta- vuruşu var. E, Günay kurtarıyor. Bir de Maxim'in e, vuruşu var. E, Berke kurtarıyor. Gerçekten e, iki kaleci de görevlerini yaptılar diyebiliriz ilk yarıda. E, ancak tabii Berke biraz önde yakalandı golde. Onu e, belirtelim. Fenerbahçe takımında e, hatalar e, ardı ardına geldi. Bir serbest vuruş kazandı e, Gaziantepspor elli dördüncü dakikada e, ve gerçekten e, Muhammed Demir e, vurdu, savunmadan döndü. E, top e, ceza sahası içinde döndü dolaştı. E, Ferdi Kadıoğlu'nun e, Figueiredo'ya yaptığı gereksiz hamle e, genç Ferdi'nin e, hakem Atilla Karaoğlan penaltı noktasını gösterdi. Meşin yuvarlağın başına Maxim geçti. Topa geldi, e, kaleciye baktı, Berke'ye baktı. Soluna doğru vurdu. Berke uzandı ama e, engelleyemedi. Gaziantep bir anda iki birlik e, üstünlüğü yakalıyordu e, Fenerbahçe karşısında. E, gerçekten Fenerbahçe takımı bugün e, gol çok basit hatalardan goller yedi. Ferdi'nin hatası, kimin hatası, Szalai'nin hatası, e, Gustavo'nun hatası, Berke'nin hatası. Bu kadar hata olunca da Fenerbahçe'nin e, skorda geride kalması e, kaçınılmaz hale geliyordu. Ve e, tek sadece Fenerbahçe'de öne çıkan oyuncu e, Crespo'ydu. Sahanın her yerine e, de mücadele etti Crespo. altmış birde e, Pereira Diego Rossi ile Luiz Gustavo oyundan çıkardı. E, Gustavo çok kötüydü bugün. Berisha ve Zajc'ı oyuna soktu ve e, gerçekten Fenerbahçe'de Zajc biraz hareket getirdi gibi e, gözüktü. Figueiredo'nun bir vuruşunu Berke kurtardı. E, Berke dediğimiz gibi e, goller dışında, ilk gol dışında e, pozisyonlar pek yapabilecek bir şey yoktu. Dakikalar altmış yediyi gösterirken e, Ferdi Kadıoğlu'nun pasında e, Berisha'nın vuruşu savunmadan döndü. Mesut e, Zajc'a bıraktı e, ve Zajc e, gerçekten kalecinin sağına müke- mükemmel vurdu. Kaleci Günay Güvenç'in sağına mükemmel vurdu ve e, girdikten altı dakika sonra e, skoru dengeye getirdi. Durum iki iki oldu. Gaziantep'te gerçekten e, mükemmel bir e, gol izledik. Ve e, Gaziantep'te de değişiklikler oldu. Sagal'la Maxim'i çıkardı. Erol Bulut, Hamza Mendil ve Furkan Soyalp e, oyuna giren e, isimler oldular. Gaziantep Teknik Direktörü Erol Bulut eski takımına karşı mücadele etti bugün ve gerçekten e, pek istikrarlı değildi Gaziantep'te Erol Bulut ama bugün gerçekten Fenerbahçe'nin hatalarıyla maçı kazanmayı başardı. Öyle söyleyelim. Maçın e, finalinde e, Muhammed e, seken top Kim Min-jae'den sekti. E, Muhammed Demir e, topla buluştu e, ve e, Verkaçlar ceza sahasına girdiler. Furkan Soyalp'in pasında Kim Min-jae ve e, Szalai bir türlü hamle yapamayınca topla buluştu Figueiredo. Kendisinin ikinci, e, Gaziantep'in üçüncü golünü attı ve e, Berke'yi mağlup etti. Gaziantep maçı üç iki e, kazanmayı bildi. E, bu pozisyondan sonra ataklar vardı ama e, Fenerbahçe e, ataklar geliştirmeye çalıştı ama Gaziantep savunması etkiliydi. E, pozisyonları karşılayabildiler. Özellikle Djilobodji ikinci yarıda çok iyi, iyi oynadı diyebiliriz. İkinci yarıda oyuna girdi Djilobodji. Diko'nun e, Szalai'den sıyrıldıktan sonra bir vuruşunu e, Berke kurtardı ve e, karşılaşmayı Gaziantep üç iki kazandı. Fenerbahçe bir e, hüsranla e, ayrıldı yine e, stat'tan, Gaziantep'ten e, gerçekten Kalyon stadında hüsranla ayrıldı Fenerbahçe ve e, Sarı Lacivertler e, yine bir e, üç puanı bıraktılar Gaziantep deplasmanında. E, Trabzonspor'un kaybettiği haftada sadece Beşiktaş kazandı e, ve Galatasaray da kaybetti, Fenerbahçe kaybetti. E, işte Hatay, Konya gibi takımlar kazandı ve Hatay, Konya gibi takımlar kazandı. Ve dediğimiz gibi e, Sarı Lacivertler bugün üç puanı e, bıraktılar Antep'te. E, Pereira'ya büyük tepki var ama Pereira için e, bence eleştiriler yersiz. Çünkü Pereira'nın yapacak bir şey yok. Yani şimdi Gustavo'ya kalk o pası oraya ver diyen Pereira değil. Yani gidip Gustavo'nun hatasını işte git rakibini indir Figueiredo'yu diyen Pereira değil. <laughs> Yani Kim Min-jae'ye topu sektir, e, rakip topu kapsın içeri at diyen Pereira değil. Yani tamam. E, şimdi Pelkas'ı oynatabilirsin. Pelkas'ı oynatabilirsin. Serdar Aziz'i oynatabilirsin. Sosa'yı oynatabilirsin. Ama şimdi ben kadro tercihine de şimdi futbolcular yatıp kalkan bir adamın da kadro tercihine şimdi ben burada bir şey söyleyemem. Ama şimdi değişiklik tamam yaptı. Yapması gerekeni yaptı. Ha ben şimdi, şimdi kadroyu tabii böyle yaptı ama ben de dediğim gibi e, Gustavo'nun yerine Sosa veya Zajc'ı koyardım Crespo'nun yanında. E, Kim Min-jae ile Szalai'yi bir arada oynatmam. Ben yani futbol mantığı olarak söylüyorum. Çünkü ikisi de aynı. Aynı adam. Yani iki aynı adamdan e, bir başarı gelmez. Yani ikisinin de hataları var. Fenerbahçe'nin gollerinde büyük hataları var. Ve dediğimiz gibi Sarı Lacivertler hüsranla ayrıldılar e, Antep deplasmanından. Puan durumuna bakalım. Fenerbahçe beşinci sırada e, bu mağlubiyette on altı maçta yirmi yedi puan. E, Fenerbahçe yirmi yedi puanda kaldı. Gaziantep'in de hemen puanına bakalım. Gaziantep on üçüncü sırada ve yirmi bir puanda Gaziantep. E, yani Gaziantep'in puanı gerçekten çok çok düşük. E, altı galibiyet, üç beraberlik, yedi mağlubiyet, yirmi bir atmış, yirmi beş yemiş Gaziantep yirmi bir puanda. Fenerbahçe beşinci sırada on altı maçta sekiz galibiyet, üç beraberlik, beş mağlubiyet, yirmi altı atmış, yirmi yemiş ve yirmi yedi puanda Fenerbahçe. Yani kırk sekiz puanın yirmi yedisini almış, yirmi birini bırakmış. Yani bu da yedi mağlubiyet anlamına geliyor Fenerbahçe adına. Yani şimdi beş mağlubiyet ama şimdi beraberliklerle yedi mağlubiyet. O yedi mağlubiyete tekabül ediyor. Öyle söyleyelim. Ve e, Pereira kalır mı gider mi bilmiyorum. Haftaya Beşiktaş maçı var. Beşiktaş dün kazandı biliyorsunuz. E, ölüp ölüp dirildiği maçta Kayseri'yi yen, e, yendi dört iki ve Fenerbahçe'de e, hüsranla kapattı haftayı Galatasaray gibi. Galatasaray Sivas'a e, mağlup oldu. E, orada da Muslera sakatlandı biliyorsunuz. E, bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz. Zorlu bir sınav bizleri bekleyecek bu hafta. E, ayın on dokuzunda karşılaşacak her iki takım da. E, Pazar günü Fenerbahçe Beşiktaş maçı gerçekten e, zor zorlu bir süreç. Beşiktaş yirmi yedi puanda, onu da söyleyelim. yedinci sırada Beşiktaş e, on altı maçta e, kırk sekiz puanın yirmi dördünü kazandılar. Yani yarı yarıya yüzde elli Beşiktaş'ın şu anki başarısı. Dünkü e, Önder Karaveli'nin galibiyetiyle öyle söyleyelim. E, Fenerbahçe'nin tabii galibiyet e, yük yüzdesi daha fazla. Tabii kim kazanır bu maçı? E, Beşiktaş yeni hocayla mı çıkar? Önder Karaveli mi çıkar? Şenol Güneş mi gelir? E, Beşiktaş'ta da karışıklık var. Fenerbahçe'de Ali Koç yumruğunu masaya ne zaman vuracak? Tabii e, Fenerbahçe'nin kadro yapısını söyledik. Eleştirdik kadro yapısını. Fenerbahçe'nin kadro yapısındaki sıkıntı Sarı lacivertlerin e, takımı zorluyor, hocayı zorluyor. Şimdi Crespo hocanın futbolunu anladığını bile hepimiz biliyoruz. Yani şimdi Pereira kötü adam olsa, e, kötü bir adam olsa Gusto, e, Crespo'yu getirmez. E, daha önce de Josef'i getirmişti biliyorsunuz. Josef Beşiktaş'ı şampiyon yaptı. Yani adam futbolu biliyor fakat e, bazı yerlerde tıkanıyor benim gördüğüm kadarıyla. Söylediği kelimelerin ben altına imzamı atarım. Pereira'nın e, söylediği kelimenin altına imzamı atarım. Herkes Pereira'yı eleştiriyor. Nasıl hoca şu bu falan filan diyor ama Pereira kötü hoca olsa Porto bu takımı e, takımını ona emanet etmez. Olympiakos takımını ona emanet etmez. Şimdi böyle bakalım olaylara. Şimdi Pereira tamam e, hatalar yapmıyor mu? Yapıyor ama şimdi e, olay en büyük e, büyük başta sıkıntı. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani şimdi sen Cocu başarısız, Koeman başarısız, Ersun başarısız, Tahir Karapınar başarısız, Emre Belözoğlu başarısız, Erol Bulut başarısız, Vitor Pereira başarısız. Ya yani eğer biriniz de başarılı olun be kardeşim. Demek ki başarısızlık onlarda değil, sende demek ki. Yani Ali Koç'a söylüyorum. Yani Ali Koç hala at gözlüğüyle bakıyor, tepeden bakıyor. Yani e, Ali Koç'un e, futbol bilgisinden şüphe duyuyorum. Yanındaki adamların e, sportif bilgisinden kuşku duyuyorum. Sertaç Komsuoğlu'na övgüler yağdırdı, otuz sayı yediler Efes'ten. Yani <laughs> basket basket adam basketbola bakıyor Sertaç Komsuoğlu. Yani e, yöneticiler, Fenerbahçe yöneticilerde ciddi sıkıntı var. Şimdi mesela bir e, Ali, Ali Şen'in yönetimlerine bakardım. Hepsi yıldızlar topluluğu gibiydi. Vefa Küçük, Ertuğrul Hataylı, Selim Soydan, Şadan Kalkavan, e, Abdullah Acar mesela atıyorum. Aziz Yıldırım'ın listesine bakardım. Murat Özaydınlı, Mahmut Uslu, İlhan Ekşioğlu, Şekip Mosturoğlu. Tamam, e, Rahmi Eyüboğlu, Işık İyigüngör, e, Hakan Dinçay, Hakan Bilal Kutlar. Yani o iyi e, Abdullah Kığılı, o iyi kadrolardan bahsediyorum. Ama Fenerbahçe yönetimi şu anki Ali Koç yönetiminde adam yok.
Yani Ali Koç'u yönlendirecek bir adam yok. Ne yapıyorsun başkan diyecek e, adam yok. Yani Ali Koç'u birisinin silkelemesi lazım. Yani başkan ne yapıyorsun demesi lazım. Yani onu da ben yapamayacağıma göre e, yakınlarından birisinin yapması lazım. Şimdi ben e, bir yere kadar söyleyebilirim. E, yani ben zaman zaman söylüyorum ama e, yani kendim söylüyorum, kendim dinliyorum. Kendisi bazı şeyleri görmesi lazım. Yani bu adam şimdi Crespo'yu boşu boşuna gör, görüp de getirmedi ki abi bu adam. E, Josef'i kendi getirdi. Josef'i kendi getirdi abi. E, Kim Min-jae'yi o almadı. Ben biliyorum almadığını. E, başta yönetim e, Bilic'i getiremedi. Kim Min-jae'yi aldılar. Hani iyi oyuncu, istikbal vaat eden oyuncu falan filan diye öyle yönetim aldı Kim Min-jae'yi. Ama şimdi kalkıp sen hocaya ihaleyi kesersen e, orada bir e, soru işareti oluşur. Sen hocaya ihaleyi kesersen sıkıntı olur. Ha, Pelkas oynamalıydı bugün. Doğru. Pelkas ve e, şey oynamalıydı. Sosa oynamalıydı bence. Serdar Aziz stoperde olmalıydı. Yani e, bir kere Fenerbahçe'nin önce Szalai ve e, şeyi Kim Min-jae'yi yan yana oynatmaması lazım. İkisini oynattığın anda geçmiş olsun. Şimdi stoperler, bakın anlat, en basitinden anlatıyorum. Biri, biri kesici olacak, biri topu oyuna sokucu olacak. Fenerbahçe'deki iki stoper de ağır. Biri daha çabuk olacak, daha teknik olacak. İkisinde de teknik zayıf. İkisi de hamle yapamıyor. İkisi de ağır. Yani ne hem Szalai ağır hem şey ağır. E, Kim Min-jae ağır. Yani bu iki oyuncuyu siz yani aynı kadroyu yapar koyarsanız Fenerbahçe böyle üç tane gol yer. üç tane gol yer işte. Trabzon'dan değil üç tane biliyorsunuz. Yani gerçi on kişi kaldı Fenerbahçe o maçta ama yani sen e, yanlış yapıyorlar. Yanlış. Yani ısrarla e, Attila Szalai'yi e, yani pazarlayamamak için ellerinden ne gerekiyorsa yapıyorlar. Hakeza, hakeza Kim Min-jae için de aynı şey. Yani bu adamlar Chelsea Chelsea falan almaz bu adamları. Ben size söyleyeyim. Ben yani almaz yani. Ben almam bir kere. Yani akıllı bir adam alır mı Attila Szalai'yi veya Kim Min-jae'yi transfer eder mi? Bunlar P R haberleri. Ben pek inanmıyorum. Yani giderse hadi büyük başarı derim ama ikisi de bence e, şu anda yetersiz. Çok zayıflar ikisi de. Yani Fenerbahçe'nin oyuncusu değil ikisi de. E, Attila Szalai de şeyde Kim Min-jae de değil. Gustavo zaten hiç değil. Yani Gustavo zaten işte dedim ya demin. Yani Brezilya on tane yemiş e, Gustavo'yla. Hem Almanya'dan on tane e, yedi yemiş, şeyden üç yemiş. Hollanda'dan üç yemiş iki bin on dörtte. Sen bu adamı dört sene sonra Fenerbahçe'ye getiriyorsun. beş sene sonra Fenerbahçe'ye getiriyorsun. Kurtarıcı diye. Kimi gönderiyorsun? Josef'le Jailson'u gönderiyorsun. Yani şey, biliyorsunuz Galatasaray'da e, Mallorca'yı elediği zaman kaleci Leo Franco'ydu. E, bir sihirbaz yönetici vardı. Haldun Üstünel. <laughs> O da gitti Galatasaray'a getirdi o Leo Franco'yu. altı tane yiyen kaleci Galatasaray'a getirdi abi.
İşte Türkiye'deki kafa bu. Beyin, beyin sıkıntısı var yöneticilerimizde. Kafa yok kafa. Yani anlayın yani demek istediğim yani. Şimdi yani ben e, gidip de sen böyle bir yöneticiyi, böyle bir kaleciyi nasıl getirirsin? Böyle bir oyuncuyu nasıl getirirsin diye. Ya on tane yemiş bu adam o, e, iki bin on dörtte. <laughs> Brezilya bu adamla on tane yemiş. Sen nasıl getirirsin ya Fenerbahçe'ye bu adamı? Ve işte yaptığı hatayla e, maç gitti. Yaptığı hatayla koca maç gitti. Erkenden golü yedi. Ondan sonra çıkar çıkarabilirsen. Neyse. Dediğimiz gibi Fenerbahçe'nin kadro yapısında sıkıntılar var. Ee, Başkan Ali Koç buna bir an evvel çözüm bulmalı. Yani çözüm Pereira'nın gidişi değil. Çözüm e, doğru kadro, doğru planlama, scouting'i değiştirecek. Yani yapacağı tek iş scouting'i değiştirecek Ali Koç. Ya başka yap, alternatif kalmadı yani. Çünkü bu oyuncularla Fenerbahçe başarıya ulaşamaz. Belli oluyor yani, görülüyor. Bu oyuncularla başarı gelmez. Bunu söyleyelim. Yani ben her şeyi doğru konuşayım ki, doğru konuşayım ki anlayın diye. Yani ben açık sözlüyüm. Şimdi Ali Koç'u öv, e, şeyi öv, Pereira'yı öv, takımı öv, kaleciyi öv, stoperi öv. Olmaz ki abi, övdün işte, ne oldu? Beşinci oldun. Neyse, bu şampiyonluk gelmez. Trabzonspor herhalde bir şampiyon olacak gibi gözüküyor. E, neyse, Fenerbahçe'ye e, başarılar dileyelim. E, Beşiktaş karşısında. E, antrenör bakalım Beşiktaş'a kim gelecek? Önder Karaveli mi kalacak? E, Bruno denen Portekizli mi gelecek? Gelemez. Sözleşmesi var. Nasıl gelecek? O da anlamadım. Herkes yazıyor, çiziyor ama adamın sözleşmesi var abi. Nasıl gelecek? Şenol Güneş gelirse gelecek tahmin ediyorum. Veya başka birisini getirecekler. Veya Önder Karaveli kalacak. Bilmiyorum. Yani inşallah Beşiktaş'ta hocasını bulur. Yani ya Karaveli kalsın. Bence Karaveli kalsın da e, yani Galip Hoca'yı niye gönderirsin? İnşallah hayırlısı olur diyelim. Fenerbahçe kötü bir e, skor aldı. üç iki kaybetti. E, ve e, Pereira e, topun ağzında, bakalım neler olacak. Kulağımızın üstüne yatalım. Pazara kadar bekleyelim. Bakalım ne olacak. Bu arada e, Slavia Prag çıktı Fenerbahçe'ye e, Konferans Ligi'nde, onu da belirtelim. Onu atlamayalım. Slavia Prag zor bir rakip. Fenerbahçe belki deplasmanda bir iyi bir skor alırsa turu geçebilir. Kendi sahamızda ilk maçın olması tabii dezavantaj. Onu da belirteyim. Ee, ama Fenerbahçe keşke bu, bu yüke girmeseydi. Keşke elenseydi. Ee, inşallah hayırlısı olur diyelim. Ee, ve yayından saygı ve hürmetlerle ayrılırken yüzünüzden tebessüm, kalbinizden sevgi hiçbir zaman eksik olmasın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun efendim. Allah'a ısmarladık.